Onu bir izleyelim, Yavuz'a bir dönelim, ardından Melik Yiğiter'le konuşmaya devam.
Her arayan bulamaz, bulanlar arayanlardır. İşte Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bu tarihi cümleyle birlikte o tarihi müjdeyi verdi. Milyonlarla paylaştı ve Türkiye 320 milyar metreküp doğalgaz buldu ve o anları milyonlar 24 ekranlarından takip etti. Takip etmeye an be an devam ediyor. Cumhurbaşkanımızın konuşmasını, sonrası bütün gelişmeleri işte tam da bu ekrandan takip ediyorlar. Peki vatandaşlarımız ne düşünüyor? Onların ne düşündükleri, ne hissettikleri son derece önemli. Zira saatlerdir gözleri kulakları ekranda. Önce Cumhurbaşkanımızın açıklamasını izlediler ve ardından o muhteşem müjdeyle birlikte o heyecanı elbette biz de paylaşmak, onlara mikrofon uzatmak istiyoruz. Efendim merhaba. Tarihi bir gün yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız 320 milyar metreküp doğalgaz bulduk dedi. Beraber izledik. O anda duyduğunuzda ne düşündünüz?
Ne düşündüm diyeyim, çok uzak değil, yakın bir geçmişe baktığım zaman şöyle çok soğuk bir dönem geçirmiştik. Hatırlıyorum o dönemde biz doğalgazı İran ve Rusya'dan alıyoruz diye hatırlıyorum. Ama bizi bir şekilde tehdit ediyorlardı, üstü kapalı. Onlar geldi bir an öyle aklımdan Tabii tabii öyle o geldi aklıma.
Gaz vermemekle tehdit.
Ondan sonra dedim ki hani evet dedim, bir prangadan daha kurtulduk biz dedim. Ama bunun da şöyle düşünme, bir düşünüyoruz biz mazlum ve böyle ihtiyaç sahibi insanlara, dünyadaki bütün ihtiyaçlı insanların arkasında durduğumuz için Rabbim bize bence teveccüh gösteriyor. O yüzden çok şanslıyız. Yeni bir dönemdeyiz. Evet, bir prangadan daha kurtulduk artık.
Teşekkür ediyorum. Tabii Türkiye'nin birçok noktasında mekanlar tıka basa dolu. Bütün gözler Cumhurbaşkanımızın o tarihi konuşmasını takip etti ve hemen akabinde de elbette duyguları paylaşıyoruz. Merhabalar. Merhaba. Heyecanlı mıyız? Ruh halimiz, duygu yoğunluğumuz nasıl?
Çok heyecanlıyım. Çok Türkiye için çok güzel bir durum bu haber. Ben de şöyle düşünüyorum. Türkiye çok fazla sıkıntılar yaşadı ve her defasında da iyi niyetinin sonucunu aldı diye düşünüyorum.
Ve bitmek bilmek, tükenmek bilmeyen çalışma, azim.
Aynen. Onlar dünya ne kadar üstümüze gelse biz onlara güzel cevaplar verdik. Her zaman Sayın Cumhurbaşkanımız hep iyi niyetli davrandı. Ve tabii ki de sonucu bu olacağı çok belli. Her sabrın sonunda mükafatı Allahü Teala her zaman verir bize.
Hanımefendi ne kadar da güzel söyledi. Her sabrın sonunda mutlaka bir mükafat vardır. Konuşmaya devam edelim. Efendim merhaba, ben size de baktım. Cumhurbaşkanımız konuşurken bir an bile gözünüzü ayırmadınız ve o tarihi müjde geldi. Şu anda nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Ya aslında biz birkaç gündür tabii çok büyük heyecanımız var ama şöyle bir durum da var. Biz bugünkü müjdeyi aslında 1994 yılında Cumhurbaşkanımızın Büyükşehir Belediye Başkanı olarak asıl müjdeyi o gün biz görmüşüz. Bizim sevindiğimiz kadar muhtemelen birileri de üzülüyor. Bizi izlemeye devam etsinler, üzmeye devam edeceğiz. Sonuna kadar Cumhurbaşkanımızın yanındayız.
Yıkılmayacağız, yıkmaya devam edeceğiz inşallah.
Peki, teşekkür ederim. Elbette duygu yoğunluğuyla birlikte Cumhurbaşkanımızın açıklamasının ardından vatandaşlarımız, işte çoluk çocuk gelenler de var. Merhaba. Bir yandan yakışıklı telefonla vakit geçirirken annesinde elbette mutlaka söyleyecekleri vardır.
Vallahi biz de çok heyecanlandık. Heyecanla bekledik. Gözlerimiz ekranlardaydı. Ekranlarda izledik, müjdemizi aldık. Çok mutluyuz.
Bundan sonra ne değişecek sizce Türkiye için?
Çok şey değişecek. Çok şey değişecek. Çok heyecanlıyım, konuşamıyorum.
Evet, tabii kelimeleri bir araya getirmek de kolay değil. Çünkü tarihi bir an, tarihi bir müjde ve tarifi mümkün olmayan gelişmeler Türkiye açısından. Efendim merhabalar. Merhaba. Birlikte izledik, birlikte heyecanlandık. Evet. Neler paylaşmak istersiniz?
Vallahi şu an için söyleyecek tek kelime dünya lideri olacak kapasiteye sahip bir başkana sahibiz. Yaptığı icraatları inkar edenler nankörün ta kendisidir. Şu güzelliği, şu yaşananları takdir etmeyen insan olmayacak insan düşünemiyorum. Yani diyecek kelime bulamıyorum.
Teşekkür ederim.
Bir numara, bir numara dünya lideri.
Teşekkür ederim. Hanımefendiye de soralım. Heyecanlı mıyız? Türkiye doğalgaz buldu.
Hem de nasıl? Hem de nasıl?
İlk defa.
Biz Tayyip Erdoğan'dan memnunuz. Allah da ondan memnun olsun.
Heyecanlandık mı duyunca?
Hem de nasıl? Hem de nasıl?
Peki. Çok teşekkür ederim.
Hem de
Hanımefendiye de soralım. Yavaş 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 yayınımızı toparlayalım. Merhabalar. İlk duyduğunuzda şöyle dönelim kameraya doğru. Neler düşündük? Türkiye doğalgaz buldu.
Vallahi huzurluyuz, mutluyuz yani. Seviyoruz Cumhurbaşkanımızı. Allah ondan başımıza eksik etmesin. Ne diyelim? Çok heyecanlıyız.
Peki, çok teşekkür ederim. Milyonlar heyecanlı. Biz şu anda Bahçeli Evler'deyiz ve buradaki vatandaşlarımızın ortak duygusu şu: oldukça gururluyuz ve bu müjdeli haberle birlikte bundan sonra taşlar yerinden oynayacak, kartlar yeniden karılacak ve Türkiye bölgesel gücünü daha da perçinleştirecek diyelim ve sözü size bırakalım.